Sevgili dostlarım, Allah'ın rahmeti, merhameti, bereketi, selamı üzerinize olsun. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. ALLAHUZÜLCELAL ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Halbuki üzerinizde sizi gözetleyen doğru ve şerefli olan katip melekler vardır. Her ne yaparsanız o bütün yaptıklarınızı bilendir. Burada Allahu Zülcelal'in katiplerinin insanın amellerini yazmaya hiç ihtiyacı yoktur. Çünkü devamlı olarak ALLAHUZÜLCELAL ilmi ile bizimle beraberdir. Yaptıklarımızdan zerre zerre, zerre kadar dahi olsa hiçbir şey ondan gizli kalmaz. Bu ayet-i kerimeden maksat Allahu Zülcelal'in kıyamet gününde melekleri bizim üzerimize şahit göstermesi içindir. ALLAHUZÜLCELAL insanların günahlarından, günahlardan muhafaza olması için meleklere insanoğlunun amellerini yazmasını emretmiştir. ALLAHUZÜLCELAL ne kadar merhamet sahibi ise o şekilde ağır azap edicidir. Allahu Zülcelal'in azabından insanın korkması gerekir. Çünkü ALLAHUTAALA ayet-i kerimede şöyle buyurmuştur. Onların derileri pişip yandıkça azapları duymaları için onlara yeni cilt giydiririz. İbnabbas radıyallahu anh ayetin tefsirinde onların derileri kağıt gibi incedir demiştir. Hasan-ı Basri rahmetullahi aleyh şöyle buyurmuştur. Onların derileri günde yetmiş bin kere yanar ve yenilenir. Hazreti Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem cehennemliklerin en hafif azaplısı ayaklarına ateşten iki nalın giydirilmiş olan kimsedir. Bu nalınlar o kimsenin beynini tıpkı bir kazan gibi kaynatırlar. Kulakları kor, azı dişleri kor ve kiprikleri yalazdır. Karın boşluğundaki iç organları eriyip ayaklarından akar. Bu kişi en hafif azaplı cehennemliklerden biri olduğu halde en ağır cehennem azabı azabını çekenlerden biri olduğunu zanneder. Mücahit şöyle demiştir. Cehennemde öyle cehennemin öyle kuyuları vardır ki İçlerinde deve boyun, deve boynu gibi kalın yılanlar ve katır iriliğinde akrepler bulunur. Cehennemlikler ateşten bu yılanlara doğru kaçınca yılanlar onları ağızlarıyla yakalayıverirler ve vücutlarını didik didik parçalarlar. Cehennemliklerin bu yılanlardan kurtulabilmek için tek çareleri ateşe sığınmak olur. Anlatıldığına göre cehennemlikler bin yıl boyunca feryat eder. Fakat bu feryat onlara hiçbir fayda sağlamaz. Sonra dünyadayken sabredince feraha kavuşurduk diyerek bin yıl kadar daha sabrederler. Fakat çektikleri, çektikleri azapta hiçbir hafifleme meydana gelmez. Bunun üzerine bizim için sabretmek de feryat etmek de birdir. Hiçbir kurtuluş çaremiz yoktur derler. Arkasından aşırı susuzlukları ve ağır azapları karşısında Allah'tan bin yıl bir yıl boyunca üzerine yağmur yağdırmasını isterler. Böylece içinde kıvrandıkları yüksek harareti ve susuzluğu dindirmek isterler. Bin yıllık yalvarmanın sonunda ALLAHUZÜLCELAL Cebrail Aleyhisselam'a bunlar ne istiyor diye sorar. Cebrail de Allahu Zülcelal'e ey Rabbim sen onların durumunu herkesten daha iyi bilirsin. Onlar yağmur istiyorlar diye cevap verir. Bunun üzerine üzerlerinde bazı kızıl bulutlar belirir, belirir. Onlar bu bulutları görünce yağmur yağacak sanırlar. Fakat üzerlerine katır iriliğinde öyle akrepler yağdırılır ki her biri insanı ısırınca acısı bin yıl boyunca devam eder. Sonra bin yıl daha Allah-u Zülcelal'den yağmur dilerler. Bin yıl sonra başları üzerinde bir takım kara bulutlar belirir. Bulutları görünce işte bunlar yağmur bulutlarıdır derler. Fakat üzerlerine öyle deve boynu kalınlığındaki yılanlar yağdırılır ki her bir insanı sokunca acısı bin yıl boyunca devam eder. İşte Allahu Zülcelal'in aşağıdaki ayetinin manası budur. İşte dünyadaki bozguncuk, bozgunculukla, bozgunculuklarının, küfür ve isyanlarının karşılığı olarak çektikleri azabın üzerine başka bir azap ekleriz. Cehennem ehli kendi kendilerine şunu söyleyip inlerler. Kısa olan dünya hayatımızda biraz sabretseydik, şimdi her şey başka olurdu.
Biz o zaman bu alemli ve karanlık ateş kuyularında yanıp azap çekmez, Allahu Teala'nın nuruyla aydınlanmış cennetin geniş bahçelerinde, serin gölgelerde ve güzel köşklerde zevk ve sefa sürerdik. İşte cehennem böyledir. Buna göre insan ne cüretle Allahu Zülcelal'e karşı günah işleyebilir ki? Allahu Zülcelal bu azaplardan kurtulmamız için bizlere iman cevherini hediye etmiştir. İman insanı cehennem ateşinden muhafaza eder. Dünyada da insanı bu şekilde kurtarır. Fakat bizim için mühim olan imanı muhafaza etmektir. Onun muhafazası da tevbe etmek, günahlardan uzak durmak ve Allah-u Zülcelal'in zikrine sarılmakla olur. Eğer bu akıl ile derin olarak düşünürsek, elimizde ne kadar fırsatların var olduğunu anlarız. Bu ömürle, bu sermaye ile birçok şey yapabiliriz. İyi şeyler yaptığımız zaman ne kadar karlı olduğumuzu, yapmadığımız zaman da ne kadar zararlı çıktığımızı aklımız ile çözebiliriz. Allahu Teala hepimize cehennem azabından muhafaza olmayı nasip eylesin. Cenneti kazanmayı nasip eylesin. Hepimize kendi fazlı ve keremiyle bizlere muamele etsin ve hepimizin hepimize de razı olacağı şekilde salih ameller yapmayı nasip eylesin. Sevgili dostlarım, Allah'a emanet olun. Selamun Aleyküm.